Değerli izleyicilerimiz, bu videomuzda kıdem tazminatı uygulaması hakkında sizlere temel bilgiler vereceğiz. Konuya kıdem tazminatına hak kazanmak için gereken şartların ne olduğunu açıklayarak başlayalım. Kıdem tazminatı bin dört yüz yetmiş beş sayılı kanunun on dördüncü maddesi kapsamında çalışanlara belirli şartları sağlamaları halinde ödenen bir tazminat türüdür. Peki nedir bu şartlar? Öncelikle çalışanın aynı iş yerindeki çalışma süresinin en az bir yıl olması gerekiyor. Eğer aynı iş yerinde bir yıldan az süreyle çalıştıysanız kıdem tazminatına hak kazanamıyorsunuz. Bir diğer koşul ise iş sözleşmesinin işveren tarafından iyi niyet ve ahlak kurallarına aykırılık nedenleri dışındaki nedenlerle sona ermesi. Bir başka deyişle işverenin tazminatsız olarak çalışanı işten çıkarmasına imkan veren geçerli bir sebebi olmadan işçiyi işten çıkarması. Çalışanın sağlık, iyi niyet ve ahlak kurallarına aykırılık veya iş yerinde işin durması ve benzeri nedenlerle iş akdini sona erdirmesi halinde kıdem tazminatına hak kazanabilir. Örneğin iş yerinde salgın hastalık riski var ve önlem alınmadan çalışma devam ediyorsa işçi kendi sağlığının tehlikede olduğunu öne sürüp kıdem tazminatı talep ederek işten çıkabilir. Tabii bu tür durumların kanıtlanması gerekmektedir. Çalışanın zorunlu askerlik nedeniyle iş akdinin son bulması halinde de kıdem tazminatına hak kazanılır. Yine çalışanın emeklilik hakkını elde etmesi veya bu kapsamda yaş dışında gereken sigortalılık süresi ve prim gününün doldurması halinde de kıdem tazminatının işçiye ödenmesi zorunluluktur. Kıdem tazminatına hak kazanılan bir başka durum ise kadın çalışanın evlenmesidir. Kadın işçinin evlenme tarihi itibariyle bir yıl içinde başvurması şartıyla kendisine kıdem tazminatı ödenir. İşçinin ölümü halinde ise hak sahiplerine kıdem tazminatı ödenmelidir. Peki istifa eden kıdem tazminatı alabilir mi? Kural olarak işten kendi isteğiyle yani istifa ederek ayrılan işçi kıdem tazminatı alamaz. Ancak bu kuralın bazı istisnaları vardır. Yani istifa etseniz bile kıdem tazminatı alabileceğiniz durumlar var. Peki nedir bu durumlar? Gelin şimdi sırasıyla bu istisnai durumlardan, yani çalışan istifa etse de kıdem tazminatı alabileceği hallerden bahsedelim. İlk olarak iş sözleşmesinin çalışanın askerlik görevi nedeniyle son bulması, emeklilik hakkının elde edilmesi, sağlık problemlerinin işin yapılmasına sürekli bir biçimde engel oluşturduğunun belgelenmesi, İşverenin iyi niyet veya ahlak kurallarına aykırı davranışlarda bulunması nedenleriyle işçi tarafından fesih halinde kıdem tazminatı alabilir.
Örnek olarak işverenin ahlak kurallarına aykırı bir şekilde çalışana hakaret etmesi halinde istifa etseniz de kıdem tazminatına hak kazanabilirsiniz. Tekrarlamakta fayda var. Çalışan yasada sayılan haklı nedenler kapsamında kıdem tazminatına hak kazansa bile aynı iş yerindeki çalışma süresi bir yıldan azsa kıdem tazminatı alamaz. Şimdi de evlenen kadın çalışanın kıdem tazminatına hak kazanma durumuna dair bilgi verelim. Kadın işçilerin evlilik nedeniyle işten ayrılması durumunda çalışma süresinin gerektirdiği kıdem tazminatının kendilerine ödenmesi gerekiyor. Bu haktan yararlanılabilmesi için iş sözleşmesinin evlilik tarihinden itibaren bir yıl içinde kadın çalışan tarafından yazılı olarak sonlandırılması, evliliği gösteren belgenin işverene sunulması ve iş akdinin sonlandırılma nedenine evlilik olduğunun açıkça belirtilmesi gerekmektedir. Evet, sıra kıdem tazminatının nasıl hesaplandığına dair açıklama ve örnek hesaplama yapmaya geldi. Önce bazı detayları açıklayalım. Herhangi bir iş sözleşmesinin kıdem tazminatı gerektiren bir nedenle feshi durumunda çalışılan her tam yıl için otuz günlük brüt ücret tutarında kıdem tazminatı ödenir. Bir yıldan artan sürelerde oranlanarak hesaplamaya dahil edilir. İşçiye ödenen ücretin yanı sıra kendisine düzenli olarak verilen tüm para ve para ile ölçülebilen faydaların kıdem tazminatının hesabında kullanılacak brüt tutarın hesabında dikkate alınması gerekmektedir. Yol parası, yemek parası, düzenli olmak koşuluyla ikramiye, prim ödemeleri ve benzeri ödemeleri örnek olarak verebiliriz. Her tam çalışma yılı için ödenen kıdem tazminatı tutarı, fesih tarihinde geçerli olan kıdem tazminatı tavanı ile sınırlandırılmıştır. Yani çalışanın kıdem tazminatına hak kazanarak ayrıldığı hallerde iş sözleşmesinin sonlandığı tarihte geçerli olan kıdem tazminatı tavanı üzerinden hesaplama yapılmayacaktır. Biz burada bu içeriğin hazırlandığı tarih itibariyle geçerli kıdem tazminatı tavanı olan yedi bin yüz on yedi virgül on yedi T L'yi aldık. Örnek olarak iki bin yirmi Kasım ayında iş akdi sonlandırılan işçi için hesaplanacak kıdem tazminatının üst sınırı yedi bin yüz on yedi virgül on yedi T L olacaktır. Çalışan, kıdem tazminatı tavanı olan yedi bin yüz on yedi virgül on yedi T L'nin üzerinde brüt ücret alıyorsa veya ücreti ek sabit ödemelerle birlikte tavanın üzerinde ise hesaplama yedi bin yüz on yedi virgül on yedi T L üzerinden yapılacaktır. Şimdi konu hakkında birkaç örnek verelim. İlk örneğimizde asgari ücret alan ve bir Haziran iki bin on beş ila otuz bir Ekim iki bin yirmi arasında çalışan bir işçinin kıdem tazminatını hesaplayalım.
Bu ilk örnek tablomuzda iki bin dokuz yüz kırk üç T L asgari ücret alan bir kişinin kıdem tazminatı hesaplamasına ilişkin bir örnek yapacağız. Burada kişinin son aldığı brüt ücret, yani asgari ücret olan iki bin dokuz yüz kırk üç T L, kıdem tazminatı tavanı olan yedi bin yüz on yedi nokta on yedi T L'den aşağıda olduğu için hesaplamaya iki bin dokuz yüz kırk üç T L esas alınacaktır. Buradaki çalışanın işe giriş tarihi bir Haziran iki bin on beş, işten çıkış tarihi otuz bir Ekim iki bin yirmidir. Aradaki çalışma günü ise bin dokuz yüz seksen gün olarak hesaplanmıştır. Kıdem tazminatına esas alınacak günlük ücret ise sekiz virgül altı kuruştur. Bunun altı kuruştan sonra da başka, e, gelen haneleri olduğu için o buraya alınmamıştır. Buradaki hesaplama sekiz nokta sıfır altı ve küsuratının bin dokuz yüz seksen güne çarpılması sonucu brüt kıdem tazminatı on beş bin dokuz yüz altmış dört virgül yetmiş yedi olarak hesaplanacaktır. Hesaplanan bu brüt kıdem tazminatından sadece binde yedi nokta elli dokuz oranında damga vergisi kesintisi yapılacaktır. Bunun dışında brüt kıdem tazminatı üzerinden herhangi bir S G K, işsizlik primi veya gelir vergisi kesintisi yapılmayacaktır. Burada bin dokuz yüz seksen günde sekiz virgül sıfır altıyı çarptığınızda on beş bin dokuz yüz altmış dört nokta yetmiş yediyi bulamayabilirsiniz. Aradaki fark altı kuruştan sonra gelen diğer hanelerden kaynaklanmaktadır. Siz iki bin dokuz yüz kırk üç T L'yi üç yüz altmış beşe bölüp hesap makinesinde çıka-, çıkan rakam bin dokuz yüz seksen gününe çarptığınızda on beş bin dokuz yüz altmış dört nokta yetmiş yedi T L'yi bulabilirsiniz. on beş bin dokuz yüz altmış dört virgül yetmiş yedi T L yani brüt kıdem tazminatı tutarından yüz yirmi bir virgül on yedi T L'lik damga vergisi düşüldüğünde bu örneğimizde çalışana ödenmesi gereken net kıdem tazminatı tutarı on beş bin sekiz yüz kırk üç virgül elli dokuz olmaktadır.
İkinci olarak aynı tarih aralığında ancak aylık on bin T L brüt ücretle çalışan bir kişi için kıdem tazminatı hesaplaması yapalım.
Bu ikinci örneğimizde son aldığı brüt ücreti kıdem tazminatı tavanının üzerinde olan bir kişiye ait kıdem tazminatı hesaplaması örneği yapılacaktır. Burada kişinin son aldığı brüt ücret on bin T L, ancak kıdem tazminatı tavanı yedi bin yüz on yedi nokta on yedi T L'dir. Dolayısıyla burada kişinin son aldığı brüt ücret tavanın üzerinde olduğu için kıdem tazminatı hesaplamasına esas alınacak ücret tavan ücret olan yedi bin yüz on yedi T L on yedi kuruş olacaktır. Burada da birinci örneğimizde olduğu gibi kişinin işe giriş tarihi bir Haziran iki bin on beş ve işten ayrılış tarihi otuz bir Ekim iki bin yirmidir. Çalışma günü de yine aynı bin dokuz yüz seksen gündür. Kıdem tazminatına esas alınacak günlük brüt ücreti bulabilmek için bu defa tavan ücret olan yedi bin yüz on yedi virgül on yedi T L'yi üç yüz altmış beşe bölüp on dokuz virgül elli kuruş bulacağız. Burada da yine elli kuruştan sonra küsuratlar vardır. O yüzden siz bin dokuz yüz seksen günle on dokuz virgül elliyi çarptığınızda brüt kıdem tazminatı olan otuz sekiz bin altı yüz sekiz virgül yirmi bir T L'den biraz daha farklı bir sayı bulabilirsiniz. Biz burada tam hesaplama yapmak için Küsuratları, yani e, kuruşlardaki elliden sonra gelen küsuratları da dikkate aldık. Bu örneğimizde kişinin brüt kıdem tazminatı tutarı otuz sekiz bin altı yüz sekiz virgül yirmi bir, binde yedi elli dokuz oranındaki damga vergisi tutarı iki yüz doksan üç virgül sıfır dört ve ödenmesi gereken net kıdem tazminatı da otuz sekiz bin üç yüz on beş virgül on yedi kuruş olarak bulunmuştur.
Son olarak da aynı tarih aralığında dört bin T L brüt ücret, beş yüz T L aylık brüt nakit yemek ücreti ve bir brüt ücret tutarında yani dört bin T L ikramiye alan bir kişi için kıdem tazminatı hesaplaması yapalım.
Evet, bu tablomuzda da aylık düzenli ek ödemeler alan bir kişinin kıdem tazminatı hesabında bu ek ödemelerin ne şekilde hesaplanması gerektiğine ilişkin bir örnek verilmiştir. Bu örnekte kişinin son aldığı brüt ücret dört bin T L, her yıl düzenli aldığı ve bu yıl içerisinde de aldığı brüt ikramiyesi dört bin T L ve aylık olarak her ay düzenli olarak aldığı yemek parası nakit olarak aylık beş yüz T L olduğu varsayılmıştır. Buna göre kıdem tazminatının hesabında esas alınacak brüt ücreti bulurken son aldığı brüt ücret olan dört bin T L eklenecek. Brüt ikramiyesi yılda bir kez aldığı dört bin T L on ikide bir alınacak. Her ay düzenli olarak aldığı brüt yemek, e, nakit olarak aldığı brüt yemek parası olan beş yüz T L ise beş yüz T L olarak hesaplamaya dahil edilecek ve dört bin sekiz yüz otuz üç virgül otuz üç T L kıdem tazminatının hesaplanmasına esas ol-, esas olarak alınacak ücret olarak bulunacaktır. Burada kıdem tazminatı tavanının altında kaldığı için bu tutar, kıdem tazminatının hesabında bu dört bin sekiz yüz otuz üç virgül otuz üç T L kullanacaktır. Bu örnekte de diğerlerinde olduğu gibi kişinin işe giriş tarihi bir Haziran iki bin on beş ve işten çıkış tarihi otuz bir Ekim iki bin yirmi ve toplam çalışma günü bin dokuz yüz seksendir. Kıdem tazminatı hesabına esas alınacak günlük ücreti on üç lira yirmi dört kuruştur. Bu tutarı toplam çalışma günü olan bin dokuz yüz seksen ile çarptığımızda yirmi altı bin iki yüz on dokuz virgül on sekiz T L'lik brüt kıdem tazminatı tutarına ulaşılacaktır. Siz bunu bu şekilde çarptığınızda başka yakın bir değer bulabilirsiniz. Onun sebebi de yirmi dört kuruştan sonra gelen basamaklara ilişkin değerlerin bin dokuz yüz seksen ile çarpımı sonucunda oluşan farktır. Biz burada tam hesaplamak için virgül yirmi dörtten sonra da gelen bütün haneleri hesaplamaya dahil ettik. yirmi altı bin iki yüz on dokuz virgül on sekiz T L'lik brüt kıdem tazminatından yine binde yedi virgül elli dokuz oranında damga vergisi kesilmekte. Yani yüz doksan dokuz T L ve çalışana bu kesinti sonrası yirmi altı bin yirmi T L on yedi kuruşluk kıdem tazminatı ödemesi yapılmaktadır.
Her üç tablodan görüleceği üzere kıdem tazminatından sadece damga vergisi kesilmektedir. Gelir vergisi, S G K primi, işsizlik sigortası primi ve benzeri kesintiler yapılmamaktadır.
Son örneğimizde kıdem tazminatı hesabında dikkate alınacak ek ödemelerden iki tanesini belirttik. Şimdi bunların dışında hangi ödemelerin kıdem tazminatı hesaplanırken hesaplamaya dahil edileceğini sayalım. Net ücret, yemek yardımı, kasa tazminatı, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, konut yardımı, giyecek yardımı, erzak yardımı, sosyal yardım niteliğindeki ayakkabı ya da bedeli, ünvan tazminatı, aile yardımı, çocuk yardımı, temettü yani kâr payı, havlu ve sabun yardımı, iş yerinde kullanılacaksa tazminat hesabında dikkate alınmaz, taşıt yardımı, yıpranma tazminatı, kalifiye, nitelik zammı, sağlık yardımı, mali sorumluluk tazminatı ve devamlı ödenen primler. Gelin şimdi de kıdem tazminatı hesaplanırken hangi ödemelerin hesaplamaya dahil edilmeyeceğini belirtelim. Yıllık izin ücreti, evlenme yardımı, hafta tatil ücreti, bayram harçlığı, hastalık yardımı, genel tatil ücreti, doğum yardımı, ölüm yardımı, izin harçlığı, jesyon ödemeleri, teşvik ikramiyesi ve primleri, jübile ikramiyesi, seyahat primleri, devamlılık göstermeyen primler, fazla çalışma ücreti yani fazla mesai, iş arama yardımı, harcırah, bir defalık verilen ikramiyeler, iş elbisesi ve koruyucu malzeme bedelleri. Kıdem tazminatında zaman aşımı beş yıldır. İşverenin istifa eden ve kıdem tazminatına hak kazanmayan çalışana isteğe bağlı olarak yasal haklarına ilave olarak bir ödeme yapması mümkündür. Ancak kanunen doğmadığı için bu ödeme kıdem tazminatı gibi işlem görmez. İstifa eden işçiye işveren tarafından memnuniyete karşılık verilecek ödeme ücret olarak hesaplamaya dahil edilecektir. Bu şekilde ödenen ücretlerden gelir vergisi, damga vergisi, S G K primi ve işsizlik sigortası primleri kesilecektir. Ev hizmetlerinde ek dokuz kapsamında çalışan kişilerin kıdem tazminatı hakkı yoktur. İçeriğimizde paylaştığımız bilgilerin faydalı olmasını dileriz. Sağlıcakla kalın.